Gel böyle.
Evet.
Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Hayırlı olsun yeni adliye binamız.
Efendim Devlet Bahçeli'nin e, idam çıkışı vardı. Bazı hususlarla ilgili, idamın geri gelmesiyle ilgili açıklamaları vardı. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet. E, bu konuda ben şahsi görüşümü e, ifade edeyim. E, bu gizli saklı bir şey değil. Daha önce Anayasa Komisyonu Başkanı iken de farklı zamanlarda farklı vesilelerle söyledim. Daha önceki dönemlerde dile getirdim. Ben çok sınırlı olarak belli suçlara mahsus olmak üzere idam cezasının e, bulunması gerektiği kanaatindeyim. Bunlardan e, bir tanesi e, taammüden, eski tabirle tasarlayarak adam öldürme, vahşice adam öldürme, insan öldürme suçları. E, bir de onunla alakalı olarak e, özellikle küçük çocuklara karşı işlenen e, cinsel suçlar çerçevesinde sadece bunlarla sınırlı olmak e, kaydıyla e, idam cezasının e, olması gerektiğini düşünenlerden birisiyim. Bu konuda çalışmalar da yaptım akademisyenliğim zamanımda. Tabii bu konuda cezanın gelebilmesi için e, bir e, Türkiye içerisinde bir anayasa değişikliğine ihtiyaç var. E, bir de Türkiye'nin taraf olduğu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde e, ek protokoller var. E, onlarla ilgili de yeniden değerlendirme yapılması gerekir. E, tabii bu konuda takdir e, parlamentomuzun e, görüşülüp tartışılması gereken bir konu. E, şu anlamda söylüyorum, yani cezalarda e, önemli olan caydırıcılık e, hususu. E, şüphesiz her ceza için geçerli ama e, toplumun e, huzurunu, asayişi, e, toplumun değerlerini çok ciddi ölçüde sarsan e, bu tür büyük önemli suçlarda e, bu caydırıcılık çok daha önemli.
Efendim Charlie Hebdo'nun e, Peygamber Efendimizin haddi aşan karikatürlerinin yeniden yayınlanacağı duyuruldu. E, Fransa Cumhurbaşkanı Macron da bunun ifade özgürlüğü kapsamında olduğunu değerlendirdi.
Evet.
Macron'un bu açıklaması hakkında neler söylemek istiyorsunuz?
E, Peygamber Efendimizin e, bir gün sohbet ederken e, ashabına, arkadaşlarına söylediği bir söz var. Diyor ki, insanları e, ailenize, ana babanıza sövme, e, sövmelerini sağlamayın, istemeyin diyor. Bunun üzerine birisi diyor ki, ya Resulallah, e, hiç insan ana babasına sövülmesini ister mi diyor. Siz başkasının ana babasına söverseniz diyor, onlar da sizinkilere söver diyor. Dolayısıyla e, burada e, ben e, Macron'un, e, İslam'ın e, lideri Peygamber Efendimiz'e ve dünya üzerinde iki milyara yakın İslam aleminin e, uğruna hayatını feda etmeyi göze alacağı bir insana, bir peygambere e, bu şekilde bir hakaret edilmesinin ifade özgürlüğü içerisinde bulunduğunu söylüyorsa, kendisine, kendi değerlerine, kendi ailesine ne varsa Bunlara karşı yapılacak hakaretlerinde ifade özgürlüğü kapsamında olduğunu kabul ediyor demektir. Bunun yolunu açar. Bu tür değerler, inançlar, dünya görüşleri, insanların kutsalları üzerinde konuşurken herkesin dikkatli olması gerekir. Bunları korumak, din özgürlüğünü korumanın da bir gereğidir. Gerek Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi çerçevesinde, gerekse başka sözleşme